Bu videomuzda sizlere tarih sayfalarının en ürkütücü seri katillerinden birini anlatacağız. Elizabeth Bathory ya da bilinen ismiyle Kanlı Kontes. İlk bakışta bu ismi bir yerlerden anımsıyor olabilirsiniz. Buna şaşırmayın çünkü bahsettiğimiz kişi sadece tarihin en eski seri katillerinden biri değil, ayrıca en ünlüleri arasında yer alıyor. Öyle ki sayısız filme ve efsaneye konu oldu. Hikayesi ise oldukça basit bir nedene dayanıyor. Ayna karşısına geçtiğinde çok daha genç ve güzel görünmek. Bu yüzden de yaşadığı süre boyunca 600'den fazla genç ve bakire kızı öldürerek onların kanıyla yıkandı. Bu 16. yüzyılın en tüyler ürperten hikayelerinden biriydi. Bu Kanlı Kontes'in hikayesiydi. 7 Ağustos 1560 yılında Macaristan Krallığı'nda doğan ve çocukluğunu Ecs Şatosu'nda geçiren Elizabeth, ülkesinin Osmanlı ve Avusturya ile savaştığı bir dönemde Almanca, Latince ve Yunanca dillerini iyi derecede bilen bir protestan olarak yetiştirildi. Çocukluğundan beri de öfke nöbetleri geçiriyordu. Konuya ilişkin yapılan araştırmalarsa onun bu özelliğinin aileden gelen genetik bir bozukluk olduğunu ve Elizabeth'in epilepsi hastası olabileceğini ortaya koydu. Ayrıca kendisinin cinsel kimlik bozukluğuna sahip olması ihtimali de sıkça tartışılmaktadır. Çünkü o da tıpkı akrabaları gibi kadın erkek ayırt etmeksizin herkesle birlikte oluyordu. Elizabeth'in kanlı kontes olma sürecindeki ilk büyük olaysa henüz 5-6 yaşındayken şahit olduğu korkunç bir cinayetti. Elizabeth annesi ve babasının yokluğunda amcasının ve yengesinin yanında yaşıyordu. Ne var ki amca ve yengesi şiddete fazlasıyla eğilimli ve işkenceden de oldukça zevk alan insanlardı. Günün birinde de onları bir adamı işkence etmek için bir atı ikiye bölüp adamı içine koydukları, sonrasındaysa atı tekrar diktiklerine tanıklık eder. Bu yüzden de Elizabeth henüz çok küçük yaşlarda psikolojik sınavlar vermek zorunda kaldı. Bunlardan bir diğeri de 12 yaşındayken köylü birinden hamile kalması ve doğurduğu çocuğunun çok uzaktaki bir aileye evlatlık verilmesiydi. Ancak onun karakterini oluşturan temel sebepler yalnızca bunlarla sınırlı değil. Yetiştiği çevrede en az bu olaylar kadar korkunçtu. Söylentilere göre halası eşcinsel bir cadıydı ve sık sık çılgınca partiler düzenlerdi. Amcası şeytana tapan biri, erkek kardeşi ise cinsi bir sapıktı. Bakıcısı ise kara büyüyle uğraşan ve yaptığı ayinlerde küçük çocukları kurban eden biriydi.
Tüm bunları göz önünde bulundurduğunuzda Elizabeth'in çevresinin onun karakterini oluşturan temel faktörler olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. Hal böyleyken de Elizabeth'in aklı başında büyümesinin imkansıza yakın olduğu ortada. Bir de 15 yaşındayken tıpkı kendisi gibi acımasız bir insan olan Kanlı Şövalye lakaplı Kont Ferenc'le evlenmesi var ki bu da onun üzerinde fazlasıyla olumsuz izler bırakmıştı. Kont Ferenc bir komutandı ve savaşlarda esir aldığı insanlara sık sık işkence ederdi. Elizabeth ise kocasının yokluğunda günün büyük bir kısmını aynalar karşısında geçiriyor, güzelliğiyle övünüyor ve söylenene göre günde en az 5 kere elbise değiştiriyordu. Öte yandan bugüne kadar çevresinde gördüğü gaddarlığı ve zalimliği de kaledeki hizmetçilere ve kölelere uygulamaya başlamıştı. Daha da kötüsü yaptığı eylemlerden giderek zevk almaya başlıyordu. Bu yüzden de işkence onun için gündelik bir uğraş haline geldi. Bu anlattıklarımız Elizabeth Bathory'nin nasıl bir ortamda büyüdüğü ve kanlı kontes kimliğine nasıl dönüştüğünü anlamamız içindi. Şimdi de ona asıl ün katan cinayetlerine geçelim. Elizabeth'in ayna karşısında sıkça vakit geçirdiğini ve güzelliğine bir hayli düşkün olduğundan bahsetmiştik. Ancak o bu düşünceye görünenden çok daha takıntılıydı. Öyle ki yaşlanmaya başladığını düşündüğü andan itibaren cildini yenileyebilmek için farklı büyülerle uğraştı. Günün birinde ise saçını tarayan hizmetkarı onun canını yakınca ona sert bir tokat attı ve hizmetkarın yüzünden düşen kan damlası eline geldi. Elizabeth eline dökülen bu kan ile kızın gençliğini ve güzelliğini aldığını düşündü. Sonra da uşaklarına emir vererek kızın vücudundaki tüm kanı bir küvete doldurttu ve onun kanıyla banyo yaptı. Bu sonraki yıllarda bir rutin haline gelecek korkunç olayların sadece başlangıcıydı. Elizabeth genç ve güzel görünmek uğruna eski hemşiresi Ilana Giu ve büyücü Doroto Santes'in yardımıyla köylü kızları işkence edip öldürmek amacıyla kaçırmaya başladı. Söylenen o ki bu dönemde tam 612 tane bakire kızı kaçırıp onları bir kafesin içinde işkence etti ve akan kanlarıyla banyo yaptı. İstediği sonucu alamadığı zamandaysa kurbanlarının cinsel organlarını ve etlerini ısırıyor, kanlarını içiyordu. Bu da onu yaptığı şeye bağımlı hale getirdi. Öyle ki yaptığı işkencelerden sıkılmaya başlayınca daha eğlenceli gördüğü farklı işkence metotlarını uyguladı. Misal kurbanlarını 0 derecenin altında çırılçıplak bırakıp üzerine su döküyor ve donmaya terk ediyordu. Ya da kızların vücutlarını tamamen bal ile kaplayıp üzerlerine arıları ve böcekleri salıyordu.
Ancak tüm bunlara rağmen hala yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Kanlarını tükettiği kızlar ona istediği güzelliği bir türlü veremiyordu. Elizabeth ise bunun nedenini kanın değersiz olmasına bağladı ve gözünü soylu kızlara çevirdi. Çünkü düşüncesine göre ancak soylu bir kan ona istediğini verebilirdi. Bu yüzden de eğitim verme bahanesiyle ülkenin dört bir yanından soylu kızları şatosuna davet etti. Ancak ne var ki eve giren kızlardan bir daha haber alınamıyordu. Söylenense ya hiç gelmedikleri ya da kaybolduklarıydı. Elbette tüm bu yaşanılanlar saray çevresinde de ciddi dedikodulara neden oldu ve sonunda kralın kulağına kadar geldi. Kral da olayı incelemesi üzerine birini gönderdi ve yapılan incelemeler sonucunda gerçekler ortaya çıktı. Şatoya yapılan baskının ardından genç kızların ölü bedenine ulaşıldı. Elizabeth Bathory ve hizmetkarları yakalandı. Hizmetkarlar hızlıca idam edildi. Ancak Elizabeth soylu bir aileden geldiği için idam edilemezdi. Bu nedenle duvarlarla çevrili bir odaya hapsedildi. Böylece gün ışığından ve yaşam belirtisinden uzak bu odada tam 3 yıl geçirdi. 21 Ağustos 1614 yılındaysa 54 yaşındayken öldü. Ardındaysa sayısız vampir filmine ve efsaneye konu olacak korkunç bir hikaye bıraktı. Bu yüzden de tarih sahnesindeki adı sonsuza kadar Kanlı Kontes olarak kaldı.